Ah.
İyi uyudun mu?
Suratından belli baksan.
Uyudum ya. Anne ben bugün okula gitmeyeyim diyorum.
Niye? Ne yapacaksın? Ağlayacak mısın bütün gün evde?
Hayır ya ne ağlayacağım, iyiyim. Sadece okula gitmek istemiyorum.
Yağmur yapma Allah aşkına. Tamam hadi kafan dağılır işte. Ben bırakırım seni okula. Ayrıca benim işim daha zor. Fatih'le görüşmem var.
Fatih?
Evet. Kaan'la ilgili değil, merak etme. Bir boşanma davası var. Onda karşı karşıya geldik.
Tesadüfe bak.
Tamam hadi çıkıyoruz hadi.
İşe bak sen ya.
Ha giymeyeceksin onun üstüne yani.
Niye?
İyi tamam hadi çık hadi. Hadi Yağmur.
Üf, ya ben gitmek istemiyorum okula ya.
Yağmurcuğum bak, geçen ofisime geldiğinde de böyle tavır takınmıştın.
Yoksa kısaca Bedri mi desem?
Bedri?
Hadi iyi dersler aşkım.
Görüşürüz anne.
Anne! Bir dursana ya.
Ne oldu?
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın?
Gel bir oturalım bahçede.
Ne oluyor ya?
Gel gel.
Ne oluyor?
Hani ben geçen gün senin ofisine geldim ya. İşte sen laptop'tan Bedri Avukat aratıyordun.
Evet.
İşte ben o ismi bir yerden hatırladım.
Bedri ismini hatırladın. Nereden?
Biliyorum şimdi sana çok saçma gelecek. Ama bence Bedri Fatih abi.
Nasıl?
Hani bu Fatih abiyi otoparkta dövdüler ya. İşte ben de babam için onunla konuşmaya gittim ofisine. O sırada da ofiste bir kitap vardı, İçimizdeki Şeytan. En sevdiği kitapmış. Hatta o Bedri karakterinin de en sevdiği karakter olduğunu söyledi bana.
Alo?
Selim Savcı.
Başsavcım.
Bu sabah Ankara'ya dönüyorum. Soruşturmayı bitirdim. Raporumu yazdım.
Dinliyorum.
Şanslısınız savcım. Çocuk evde kimseyi görmedim diye ifade verdi. Bir şey demeyecek misiniz?
Ne diyeyim? İyi yolculuklar.
Yani bu biraz abartılı bir tahmin değil mi?
Değil. Değil çünkü mantıklı anne. Ya düşünsene, bu olayların hepsi onun işine geldi. Önce babama bir soruşturma açıldı. Sonra hani bu eve gizli bir zarf gelmişti ya. Fatih abiyi dövdüren adamlar vardı videoda. İşte o adamlara bunu yaptıran kişinin adının da Bedri olduğunu öğrendim ben. Şimdi senin geldiğin nokta da Bedri. Avukat olabileceğini düşünüyorsun. Bunların hepsi böyle tesadüf olamaz.
Kendi kendini de öldürdü yani.
Aynen öyle.
Yağmur, sen bununla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın, tamam mı? Yaptın tabii, yaptın, yaptın ya. Ne yaptın? Ne yaptın?
Ben direkt yüzüne söyledim.
Ya ne zaman?
Akgün'ün duruşmasının olduğu gün mahkemede.
Ya niye yapıyorsun böyle bir şeyi?
Babamı rahat bıraksın istedim.
Bununla ilgili hiçbir şey yapmayacaksın artık Yağmur. Sen kendini nasıl bir tehlikeye soktuğunun farkında değilsin.
Kanım kaynadı, duramadım.
Ya ama kanın... Alo. Aa, iyi, iyi. İyi, çok sevindim. Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu ya? Hayırdır? Ne mutlu etti sizi bu kadar?
Akgün'ü çıkarmışlar.
Ne?
Hı.
Anne gerçekten mi?
Evet.
Anne! <laughs> Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Nasıl olmuş?
Yani bizim de kendimize göre bir takım yöntemlerimiz var yani.
Ya tamam hadi nasıl olmuş doğruyu söyle.
İnanmıyor musun ya? Allah Allah, ben yapamıyor muyum yani? Allah Allah.
Nasıl olmuş anne?
Kaan şikayetini geri çekmiş, öyle çıkmış, tamam.
Kaan.
Evet.
Gerçekten.
Oğlum nereye?
Okula. Bu yaptığın hiç olmadı Kaan. Hiç. Mahcup ettin beni.
Oğlum niye çektin şikayetini geri? Onca yaşadığımız şeyi boşuna mı yaşadık biz?
Çünkü ben insanların gözüne bakamaz hale gelmek istemiyorum anne. Tamam mı?
Baba! Baba Akgün çıkıyormuş.
Ciddi misin?
Evet. Hadi gel bir sarılayım.
Aa.
Kaan halletmiş. Almış şikayetini geri.
Ben diyorum ki hadi gidelim hep birlikte sürpriz yapalım Akgün'e. Ha anne ne dersin?
Benim işim var.
Baba?
Ben gider alırım Akgün'ü tek başıma.
E tamam o zaman ben gideyim Naz'a haber vereyim. Hadi bay bay.
Savcı, Akgün'e abisi olduğumu söyleme.
Ne oldu? Neyin var senin?
Yok bir şey.
Selim işim gücüm var. Hadi anlat ne oldu?
Ya Canan ben bir ikilemde kaldım yani. Ahlaki olarak bir karar vermem gerekiyor ama
Veremiyorsun.
veremiyorum.
Sen her zaman işine geleni seçersin yani. Çok zor bir şey değil ki.
Ne kadar muhteşem bir intiba bırakmışım ya gözünde.
Kusura bakma gerçek bu.
Tamam kendim için olsa eyvallah da durum öyle değil.
Hey anlatsana şunu ya.
Neyse ya. Vallahi sonra konuşuruz.
Ne neyse ya. Ay Selim hadi gel şuraya ya. Biliyorsun böyle bırakamayacağımı. Naz yapıyorsun. Gel otur şuraya.
Hı?
E hadi Selçuk Taşkın söyler yalanı da sen nasıl göremedin bunu ya?
Şimdi çocuk Rusya'da doğmuş. Rus vatandaşı, kaydı kuydu falan da yok. Yüksek ihtimal doğduğu zaman da kaçaktı diye tahmin ediyorum. O yüzden de kaydı dosyası falan olmadığı için önüme düşmemiş bir türlü.
Akgün'e gelen fotoğraf sahte değilmiş yani.
Babası da şimdi Akgün'ün çocuktan haberdar olmasını istemiyor. Onunla görüşmesini de istemiyor. Ama yani çocuğun geçmişine bir baksan o kadar fena ki. Ya olacak iş değil gerçekten yani. Akgün'ün dosyasından daha da kabarık dosyası yani, öyle böyle değil.
Sen de söylemek istemiyorsun tabii.
İşte bilmiyorum. Tam bilemiyorum Canan gerçekten. Yani o sicil benim önüme gelmemiş olsa ben Selçuk Taşkın dinlemez gider Akgün'e çat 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 anlatırdım her şeyi de. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil yani gerçekten korkunç bir heriften bahsediyoruz yani. Ben bunu söyleyeceğim, ne yapacak? Gaza gelecek, koşacak, gidecek abisini bulacak. Zaten aile hasret çekiyor. Basacak bağrına. Yani her şeyi görmezden gelecek. Başına kim bilir ne işler açılacak falan filan, anladın mı? Sonu yok yani. O yüzden karar veremiyorum ben de, bilmiyorum yani. Senin de maşallahın var Canancığım. Anlattırdın bana 2 saattir car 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 konuştun, fikir vereceğim diye.
Allah Allah.
Ağzını açtın yok. E ne anlattırıyorsun o zaman bana her şeyi?
Hoşuna gitmeyecek çünkü söyleyeceklerim.
Git söyle diyeceksin değil mi?
E yani biliyorsun sen de doğrusu bu. Sonuçta ailesinin bir ferdi yani insanın bunu bilmeye hakkı var.
Evet, çok da hoşuma gitmedi.
Ne dedim?
Sen de aileni çok erken kaybettin mesela. Şimdi biri çıksa dese ki ben senin ailendenim, bir kardeşinim dese. Sen onu böyle gidip görmek, tanışmak istemez misin?
Allah bana zarar vereceğini düşündüğüm biri ise asla istemem böyle bir şey.
Ya bırak Allah aşkına. İnadına böyle söylüyorsun şimdi. Ben biliyorum sen koşa koşa gidersin ya.
Sen niye şimdi böyle konuşuyorsun? Sen onu biliyor musun peki? Çünkü sen çok güzel, sevgi dolu bir ailede büyüdün Canancığım.
Selim Allah aşkına.
Evet öyle. Seni baban seviyordu, annen seviyordu, kardeşin seviyordu. Yani sen bir ailenin bir anda nasıl cehenneme dönüşebileceğini biliyor musun? Fikrin var mı bununla ilgili? O yüzden böyle konuşuyorsun. Şimdi yarın öbür gün birisi çıksa, ben dese senin ailenden böyle böyle biriyim. Sen düşünmeden onu hemen bağrına basarsın, hemen kucaklarsın.
Hayır.
Canancığım aynen öyle yapacaksın.
Selim, sen bana çok da öyle bahsetmedin. Ama bir şiddet falan mı gördün sen ailenden? Ya da ne bileyim kötü mü davrandı annem baban? Öyle bir durum mu var yani?
Ne bu şimdi Canan? Ne alaka? Ne konuşuyorduk? Nereye geldik konuya?
E niye ya? Konuş diyorsun. Konuşuyorum işte. Çıkar.
Biz bundan mı bahsediyoruz Canan? Başka bir şey konuşuyoruz şu an. Yani yeri mi bu konu, niye açıyoruz?
Ya konuşuyoruz yani. Niye şimdi? Ne oluyor ki?
Ama bunu mu konuşuyoruz ya?
E niye konuşmayalım bunu?
Başka bir mi?
Allah Allah.
Konuşalım da yani buraya nasıl geldi? Ben trip falan atmıyorum.
E niye trip atıyorsun ki sen bana şimdi? Trip atıyorsun.
Canan trip falan atmıyorum ya. Konu buraya neden geldi onu anlamıyorum yani.
Konuşuyoruz. Konuş dedin. Konuşuyoruz şimdi.
Tamam ben verdim kararımı, sağ ol.
Tamam iyi.
Tek kelime etmeyeceğim hakkını bununla ilgili.
İyi tamam, ne yapıyorsan yap o zaman.
Tamam hadi görüşürüz.
Bana niye soruyorsun?
Hadi eyvallah.
Konuşmayalım.